Evet, Paris biri seçen Ghostlar kazandı arkadaşlar.
Oy!
Hele bana bir jet alın jet.
Arkadaşlar biraz, biraz önce
Bir Bir jet al, jet alabilir miyim Cem? Bir jet alabilir miyim Cem?
Ben de Reyna alırım o zaman.
Tamam, tamam anlaştık. Allah sana işte bak şimdi göreceksin, tamam mı? Orospu kılıklı Eray.
Ya oğlum bana ne söylüyorsun amına koydum onu oğlum.
dört dört entry, dört entry, dört entry, dört entry.
<clears throat> Bu, bu map'e bir tane bu map'e bir tane
Beyler aranızdaki tek er... Aranızdaki tek erkeğim. Aranızdaki tek erkeğim. Gelin buraya.
tamam, O zaman şimdi Cem şunu kanıtlasın. Şimdi Sage alsın, yine fazla vurursa tamam. Kuzi'den iyi oyuncudur, gümüş hak etmiyordur amına
Aynen, aynen öyle.
Kitledi ki.
Eray bir daha da anama sökersen.
Beyler aranızdaki tek...
tamam, şöyle yapalım bir dakika. Ke Kemal şimdi o da Ced aldı. Ben de Reyna aldım.
Kemal diyor ya, Kemal. Kemal.
Hadi.
Şapkalıya kaldırıldı, doğru değil.
Tamam, ikiniz de entry'siniz.
Kuzi, Kuzi, Formula bir indir çabuk, Formula bir indir.
Tamam. Oğlum bu Viper birine benzeteceğim de benzetemiyorum ya.
Gel nefese under underground'a gel.
Bana benziyor lan Viper.
Onu bitirdim ben.
Benim eski İngilizce öğretmenim.
Orospu, sen korsan mı oynuyorsun lan?
Lisede İngilizce öğretmenim.
Korsan mı indirdin lan Underground'u?
Korsan değil oğlum. Torrent.
Nereden aldın C D?
Show T V spikeri mi? Almira mı?
Kemal Kuzi'yi duydun mu?
Ne?
Orijinal var orospu çocuğu.
Korsan mı aldın dedim. Korsan değil torrent dedi amına koyayım.
Doğru oğlum, bir şey yapmamış yani çocuk.
Sen boku yedin Kuzi.
Oğlum,
Yayında oynadın mı Kuzi onu?
Yok.
Oğlum ben, lan senin dediğin serverda açılmamış Eray, niye?
buraya.
Aa, kandırdık çünkü, kandırdık.
Resmen buz tuttum be.
Oğlum biz High Life'ı alıyorduk.
Tamam, ne amına koyayım, ne
High Life'ın High Life'ın seri kodu var ya, Cino arkasında yazıyordu.
Bir dakika, bir dakika.
Bu ne lan?
Bisküvi değil mi amına koyayım ya?
High Life'ın seri kodu var ya, High Life'ın seri kodu. Ona on üç tane üç yazınca açılıyor.
Half-Life
High Life.
Kemal Kemal buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Ne ne?
Sen de gel. Kuzi sen de gel.
Ona üç tane üç yaz orijinal
Lan ne istiyorsun, ne ne?
Oğlum High Life linkçiler burada mı lan?
Ne istiyorsun oğlum, ne ne?
Anayın amını bir sus amına koyayım ya.
Oğlum gel gel deyip duruyor, ne var?
Gel gel kes lan. Amına kodamını.
Lan ne var ne var, niye çağırdın?
Kusura bakma.
Aa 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 aa. Aa geliyor. Geldi lan geldi, öldüm
Agali, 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 a a agali, agali, agali.
Ne oluyor ananı?
Oğlum,
Kim? Anlamadım ki bir şey. Bayağı vurdum ha herife. yetmiş beş vurdum.
A'da düşman görüldü.
Döndüler herhalde.
Dolduruyorum.
<clears throat> Dur dur şimdi bir çözeceğim ya. Böyle yere mere vuruyorlar bombayı.
Can versene. He aynen. Kızlar gelin bakayım arkamdan, gelin kızlar.
<laughs> Cem o ne lan? Oy.
Böcek.
Bomba bende lan.
Allah Allah.
Kimmiş yani iyi bakan kanıtladık.
En iyiymiş bakan, en iyiymiş.
Kimmiş bakan en iyisi bakan. Bıcına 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 bıcına.
Eren takımda bir tane gerizekalı olmuş lan sadece fark ettim.
Bıcına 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 bıcına.
Gene mezun olduk.
Mantıksız mı oldu bu? Ne yaptınız? <laughs> Geldi, hepsi geldi. Bok geçersiniz artık.
Bir düşman kaldı.
Obo!
Oo!
Onu!
Bütün dünya gelsin diyor doktor.
Sesini asla alçalt.
Doktoru da ihmal etmiyor ya amına koyayım.
Ertem A W P iste, A W P A W P.
Jurox, orada benim sayemde mi aldın lan adamları sıkıştırınca?
Ha? A W P iste. Ha iste atam.
He?
Evet.
Sen şimdi yarrağı yedin, izle ne yapıyorsun?
Kusura bakma. Ne yaptınız?
İyi, sen ne yaptın?
Ne haber?
Nasıl bir şey attım? Silah almayı unuttum. Ha aldım aldım. Ananı sikimler attım, gördünüz mü?
Onu kır, oku kır oku.
Kıramam, kırır yerde der.
Zehir perdesi indi.
Bu nasıl kırılıyor? He.
Yapma yapma.
Aa, adam var, adam gördüm, adam gördüm şurada bak.
Vurun oğlum ekoları, vurun ekoları.
Eko mu? Adam Vandal'la vurdu oğlum beni.
Bir düşman kaldı.
Allah işte infoyu verecektim de ağzıma gelmedi biliyor musun?
Ağzına vereyim o zaman.
Bak çıkar gelirim Maltepe'ye, vermezsen bozuşuruz işte.
Tamam oğlum gel vereyim amına koyayım, ayıp ediyorsun. Ya da ben geleyim direkt.
Harbi mi lan? Yasak var.
Fark etmez.
Keko. Keko for eight.
Hocam Jurox'u izleyelim. Aynen Jurox. <laughs> Ne yapıyorsun amına koydum sana.
Son
Al vandal al yerden, vandal al, vandal al.
Jurox taretle V S atıyor amına.
Jurox'u reportlasanıza.
O zaman izle izle Kemal izle, sana Rus vuruşu yapacağım.
Tamam hadi.
Oo!
Oğlum Galiba Cem daha ya galiba.
Gördün mü?
Kompera.
Gachi compera, Cemoli go compera.
Dolduruyorum.
Gachi go compera.
Bura buraya.
Oğlum bu bıçakla da çok güzel uydu Viper.
Kemal
Şöyle ok, ok gelince kırsana Cem, ok gelince kır.
Senin arkada atıyor.
Şöyle, şöyle.
Yok, Buraya Atilla.
Şöyle mesela mi?
Aynen öyle at, tüm haritayı kapatıyorsun kanka.
Tamam.
Attığı şeye bak geri.
Helal. Bak nereye kadar kapattın amına koyayım.
Zehir küreden salınıyor.
İndir şimdi, indir şimdi vurayım. İndir şimdi.
Aa öldürdüm.
Ne?
Orospu diğerinde indirsene amına.
Allah yanımdaymış oğlum adam. Amına kodum mikrofon senin yüzünden göremedim. Buraya geliyor böyle kafasını sokuyor şuradan bir bok var gibi ya. Yumruğu vuracağım şimdi. Ekranımı kapatıyor ya.
Ya senin amına koyarım ha.
Yük kalmadı.
Adam orada oğlum, orada orada.
Kemal Kemal Kemal. <laughs>
Bomba dostum yolda.
Götüne soktum robotu.
Bir düşman kaldı.
Oğlum Cem harbi vuruyor lan.
Durdun niye mi hareketi?
Yo.
Niye uyuyor o zaman durduk?
Böyle boş atayım dedim ya. Bir de seni izliyoruz şimdi. Kuzi. Kuzi mi Cem mi? Kuzi mi Cem mi? Cem adam B adam B'de amına koyayım.
Aha B'de.
Vallahi B'de.
Son otuz saniye.
Ay!
Adam.
Adam yürüyerek öldürdü lan.
Oy galiba Kuzi. Galiba Kuzi.
Galiba Kuzi ya.
Ben adamı görmedim ama.
Gochungo gompera.
Umgachi gonkera. Bir tane de Phantom oynayayım.
Aa.
Zamanı geldi ve geçiyor bro. Bana salsanız oyunu.
Yapsane. Yokluğun felaket.
Görmedim yani.
Unutuyorum ya.
Kemal bana onun skinlisini atsana kanka, al.
Siktir git lan.
Kemal, Bak bakayım kimin çok parası yok. Bak bakayım.
Ay sen at.
Al.
At yere.
Orospu çocuğu.
Ne oldu? Dolandıramadın.
Geldiler, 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 geldiler.
Zehir küreden salınıyor.
Ona.
Zehir zehir.
Yeni nereden kurdu lan?
yüz on dört ya.
Şimdi geliyor, bir tane geliyor.
Oğlum.
Jetlove kanka, Jetlove.
Lan gel artık, gel şuraya amına kodum sana.
Bekle kanka, bekle kanka.
Bir düşman kaldı.
Bekle kanka. Bekle, geldim kanka. Buyur kanka.
A W P sana.
Dört tane. Bak gitti belamı çaldı ya bir de.
E deseydim bıraksaydım.
Siktir oldu hadi.
Allah kutu.
Yok.
Hadi lan sona kalayım da bu bombayı atayım da yere. Sonra adamları hiç öldür şey yapayım ya. Çözdürtmeyeyim lan.
Oğlum
bir tane de ondan.
İyi. Sessiz.
Kemal baksana amına koyayım.
At. Bana niye teneke geldi ya amına koyayım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Zahir diyor zahir.
Ne yapıyorsun Jirox?
Eğlenmeye hazır mıyız?
İyiydi kanka.
Ne yapıyorsun oğlum?
Adam orada, adam, adam orada bir can, bir can.
Düştü bombik.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Adam burada burada. Ağanın arkada.
Öyle mi?
Ya.
Tertemiz.
E vuruyorsunuz oğlum, niye çağırıyorsunuz bizi?
Söyledim, haberiniz olsun.
Benim hiçbir türlü zehirde şeyim gitmiyor değil mi lan? Canım gitmiyor.
Canım gitmiyor. Takım arkada yok gidiyor.
Bak, ilk doğru cevap Verdin, şimdi yanlış cevap verdin.
şey o C gidiyor. C'de gitmiyor mu oğlum?
Niye boşuna harcadın bombalarını?
Kankacım Kemal bak C'de gidiyor. Şeyde gitmiyor ama. Ee, Summon'da gitmiyor. Ultimde de gitmiyor. Duvarda da gitmiyor.
altı sıfır yeniyoruz la.
Bu sefer böyle atacağım. Orayı zehirleyeceğim. Bak şöyle yani.
Zehir yükseliyor. Zehir küreden salınıyor.
Dolduruyorum.
Zehir perdesi indi.
Amına koyayım, korktum.
Zehir devre dışı.
Girmişler oğlum aya adamlar.
Oğlum adamın sesi oradan geldi, nasıl duymadın lan?
ben Ben anlamadım kanka. Hayır ben orada duymadım adamı.
kırk da ona vurdum.
O zaman Kemal izlet de Rus görsün.
Hadi bakayım o zaman.
Bir düşman kaldı.
Korktum amına koyayım seni.
Ayakta kalan son.
Ananı sikeyim.
Oğlum.
Mallama dek geldi.
Korktum.
Bak o Avel'de midi pikler, bak şimdi izle.
Oğlum al vandalını geç şu A'da işte adam. A'da amına koyayım ya.
Ben B diye kokardım ama.
Sen vurdum adama. İki tane kel tabanca sıksan gebereyek.
Oğlum B gitmesinin imkanı var mı amına koyayım? Bir düşün ya.
No Cem'den iyisen.
Son otuz saniye.
Ya dur dur eli alsın oğlum. on üç sıfır bitireceğiz.
Açma bir.
B imkanı yok oğlum, A gelecek ha. Çık şu hayvana şeye.
B girerse hepimize bin lira vereceğim mi?
ses, ses geldi, ses geldi.
Geldi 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 geldi.
Amına koy seni.
Buna da kuzlu oyunu verler.
Kır kır onu da kır, puan kat.
Kuzi Cem'den daha iyi.
Kuzi Cem'den daha iyi.
Oğlum bir tane lan bir tane şey kalsın lan. Bir tane üç v bir kalayım da clutch atayım lan.
Ya siktir git amına koyayım sen de hadi işine ya.
Tamam öyle olsun.
Lan şunu...
Ben size aynı yere gelmem daha.
Gel gel.
Yok.
Gel gel.
Yok.
Gel.
Gel gel tamam gel gel gel.
Gel gel.
Eğer, eğer gelirsen bu, bu robotu götüne sokacağım Kemal.
Hangi robotu lan, geliyorum.
Cem senden daha iyiyim, gördün mü?
Bak bak kim çok vurup.
Bakalım.
Zehir yükseliyor.
Bak bakalım kim az ölmüş.
Zehir küresi perdesi indi.
Götten yedin mi? Götten yedin mi? Götten yedin mi? Götten yedin mi?
Neden? Piklemiyorum, beni öldürtmek için piklemiyor. Küstüm seni. Al geber amına koydum, gördün mü ha?
Dur.
Piklemiyor.
Aşağı geldi her taraf.
Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu olmadı mı?
İyi vurdum. Vallahi çok iyi vurdum.
Piklemiyor. Ben öldürmek için
Bir dakika, sova sesi geldi lan buradan.
Şuraya git.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Nasıl yani?
Götünü sikerim. Geber amına.
Adam gelmiş arkada.
Oğlum o adam zaten onun içindeydi. He siz bilmiyordunuz, infoyu almadınız. Helal.
Infoyu almadık mı?
Oğlum ben düşündüm, kafamda söyledim gibi düşündüm ya.
Bedava oynayacağım.
Oğlum Phantom ne kadar güzel olmuş lan.
Ne olmuş ki?
Güzel ya, güzel güzel. Sana ne, söyleme söyleme söyleme
söyle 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 bir kere söyle bir kere lan bir kere bir kere bir kere bir kere bir kere bir kere
Benim kilim fazla oldu benim.
Kemal gel bir şey yapacağım sana Kemal. Bak gel.
Kemal Kemal bekle, Kemal bekle, Kemal bekle.
Bir dakika, şunu Dur şunu
Bu deli bu deli pop, bu da lollipop.
Kaçış yok.
Hepsi lov, hepsi lov.
Dolduruyorum.
Vay ananı. Ah hemen.
Beni diyorsun beni beni. Kuzini.
Oy şimdiymiş işte o oyunu zamanı.
İşte bu şimdi zaman. Ben Kemal ben girmiyorum, sen vurursun.
Amına koyayım seni.
Hani ya?
Arka geldi Eray, arka geldi, arka geldi.
Bir düşman kaldı.
Hani ya oğlum?
O A'daydı.
Helal
Ya sizin amanıza koyayım ya.
Mal mal.
Gel, şunu geri koy, şunu geri koy, şunu geri koy. Lan dur dur. Lan elimdekine geri koy, doldursam zehri şöyle.
Mal mal ultide bekliyor bir de gerizekalı.
Ero.
Bura gelmiyorlar. Ben burada oynamayacağım.
Korkudan yaklaşamadılar oğlum, doğru diyor.
Kanka.
Gerçek arkadaşım bana
şeyi...
doğru diyor. Kemal sen oynayamıyor mu?
Allah Allah.
Eyvallah bro.
Allah Allah ya Küp, bu nasıl oluyor sen ilk aldığım Hero'da sekiz vurmuşum ya Küp, iki tane hepsiden fazla ya.
Kemal, Kingdom Hearts, Kingdom Hearts,
Kingdom Hearts, Kingdom Hearts, King...
Kemal benim yarramı yesin.
Galiba Yakup
izle, izle oyna, izle oyna, izle oyna, izle oyna.
Oğlum kör vurdu seni ha bro.
İzle bro, izle bro, Kemal izlet, izlet abine.
Ne yapıyorsun aman abi?
Vurursun diyeceğim, vurursun tek, şu an tek.
Kanka ben böyle bir şey yapıyorum.
Şaşırttın lan adamı.
Raport yazdım amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Tamam, sarı kutunun arkasında değil.
Yeşilde son adam, yeşilde.
Mal oldu Kemal, mal oldu.
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu karınca.
O zaman bu vuruşu, bu vuruşu sen şey yap.
Ulti, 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 kuzi.
Elimi ısırdı karınca amına koyayım.
Harbi mi lan?
Gitti ha gitti ha gitti.
Ağanın içinde.
Jirox orada değil kardeşim benim. Jo, no,
Bas ultiyi, bas ultiyi.
Hareketi kes.
Ulti, ulti.
Spike yerleştirildi.
Ulti. Kuzi bekle, benim ultim geliyor kanka, çözme.
Tamam gel.
Oğlum bildiğin ısırdı elime ya karınca.
Sağ ol.
Arkandakini at.
Ey, eyvallah kanka.
Al amına koyayım,
çözme. Jirox güzeldi kanka.
ya Siz ruh hastası mısınız oğlum?
Sana ne amına koyayım? Sana ne? Ruh hastasıyız belki.
Benim evde karınca ne mi geziyor? Amına koyayım, bahçede kirpi var, kirpi. Elsa'ya arkadaş oldu.
Ev
hayvanat bahçesi gibi.
Bro param yok ya.
Kes. Ya bu kuzu amcayı niye atmıyor kanka? dokuz bin parası var amına koyayım.
Adamına göre.
Ayar. Amına koyayım.
O zaman biz hiçbirimiz sikerim seni ha.
Hey. Şimdi bakalım bunu ne yapacaklar, bu hamlemi.
Ben burada oynamıyorum ya, buraya gelmiyor.
Ananı sikeyim, ben nereden gördün lan o döl? Mitte yukarıda kutunun üstünde bak.
E, geldiler ikisi de şeyde A'da.
İkisi de orada, ikisi de orada Kuzi. Bak bak Kemal'e bak, Kemal'e bak.
Bak Tamam.
Mal ne yapıyor? Ne yapıyor?
Sight'talar, sight'talar.
Aptal bu, bu ne?
Boş ver, onu kurmalarına gerek yok. Oyun değişti amına koyayım.
Kes.
Kanka bir tane adam kalınca bomba
Ananı sikeyim ya. O zehri elime alamıyor mu?
Devre dışı.
Ben o
Kemal Phoenix bomba kurabiliyor. Phoenix bomba kurabiliyor.
Ya siktir git lan, nereye kuruyor ya?
Lan oğlum alev
Kanka boş ver, boş ver. Jurox boş ver, boş ver kanka.
Ya ne yapıyorsan yap, sana ne anlatacağım amına koyayım ya.
Alacak, alacak. Korumayacak.
Zehir perdesi indi. Bir düşman kaldı.
Ay!
Aç kapat bir daha. Bombayı almış kanka adam, haberin olsun da.
Bir daha şok olsunlar. Ay! Jet öyle bir mesafeden sağ tık attı ya amına koyayım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bizi alsana kanka, götüne koy bir tane.
Biz de bu çarı da öğrendik ha.
Var mı bana alan?
Ben de bunu seviyorum ama lan.
Oğlum, Ya oğlum Kemal ikinci amına koyayım, tava basın lan.
E salak, ben sana diyorum şu yayında öğren.
kanka,
Neyi alayım? Se iste bir daha iste. Tamam.
Var mı bana alan?
Ha.
Ananı sikeyim.
Bu ne amına koyayım, teneke verdin elime.
Bomba dostum yolda.
Sağda var.
Pardon burası.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Takım ne oldu amına koyayım böyle lan?
Of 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 of. Of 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 of.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Şimdi olaya bakın, E'ye e, şeye atıyorum.
Evet.
Buraya atıyorum ama biz A'ya gideceğiz. Anladınız mı? Tamam mı?
Olur.
Doktor.
A'ya gideceğiz. Aveller A'ya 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 A'ya.
Doktor. Doktor.
Aman koyayım, o zaman A'ya atayım, buraya gidelim ya.
Doktor. Doktor. Can lazım. Can lazım. Can lazım.
Midden atayım, yarran başına gelin hepiniz, tamam mı?
Aşağıya taşıdım hepten.
Zehir yükseliyor.
Hop buraya geçirsin göremez bak. Buradan bakarsın buraya geçirsin. Lan seni gördüm al.
Boş, boş. Bombaya gel. Bombaya bomba arkanızda. Bomba arkanızda.
Kemal ölürsün, durursan ölürsün, durursan ölürsün. Kemal durursan
Durmak yok, durmak yok. Mitte. Adam mitte. Şurası benim harekete bak şimdi.
Kaldı.
Lan bir yapmayın, bir yapmayın. Çözmeye gelsin, çözmeye. O bomba hareketini yapayım lan. Oğlum.
Yok Kanka, siktir git.
Lan bomba hareketini yap.
Kazandı.
Hadi ben gittim, görüşürüz.
Bomba hareketini yapsaydık ya.